Maşallah subhanallah. Hani sırtı, işte ön tarafı, arka tarafı ince kemikli. Çok güzel hayvan. Tam kurban ideal. Mesela bu kurbanda canlı ne gelir? İlk önce onu söyleyelim.
Abi kurban da bu canlı o zamanki parayla 150 bin liraya gitti.
Evet. Oo.
Hı hı.
Patlamış.
Olur.
Beğendim. Şuna kadar mesela. Şu kaç kilo karkas verir bayramda?
Abi bu da yani bu da uzun sallı mal, ayaklı mal, yanılmasın insanlar.
Şurada ya da uzun. Aynen.
Yani bu da 250'nin üstü diyeyim abi ben.
250'nin üstü. Aynen.
Rahat abi.
Verir verir. Şöyle arkadaşımız arkasından da çeksin göstersin.
Rahat abi. Hı hı.
Bunun kapağını aç demeye gerek yok.
Hı hı.
Kapaklı mal belli. Bakalım amca, aç hadi o zaman. Bir yanılıyoruz mu şimdi?
Yok.
Ama Allah'ın izniyle yanılmayız da.
Bunlar boynuzdan belli.
Boynuzdan belli zaten.
Allah nasip ederse çok iyi abi.
Sırtı falan çok güzelmiş. Maşallah, subhanallah, maşallah, subhanallah.
Bundan abi bizim beklentimiz Allah nasip ederse 450 kilo civarında abi.
Evet.
420-450 arası diyelim abi.
Belli bir soru işaretleri vardı. Canlı baskül ne kadar olacak falan diye.
Hı hı.
Canlı baskül fiyatını da söylemiş olduk.
Aynen.
Merhaba Besi Hayvancılık izleyenleri. Bugün Ankara Elmadağ Lalabel Mahallesi'ndeyiz. Yıldırım Besi Çiftliği'ne konuk oluyoruz. Yanımızda işletme sahibi Ramazan kardeşimiz var. Ramazan kardeşimiz sağ olsun bizi davet etti çiftliğine. Yoğunluğumuz vardı. Teşekkür ediyoruz. Kapımızdan geldi, bizi aldı. Çiftliğine ağırladı. Hayvancılık hakkında, kurbanlıklar hakkında güzel bir sohbet edeceğiz. Sohbetimize geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Sizlerin de çiftliğinde çekim yapmamızı isterseniz bu alttaki numaradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Ramazan kardeşim, ilk olarak bizi davet ettiğin için, çiftliğinde ağırladığın için, gelip evimizden aldığın için teşekkür ederiz.
Abi biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Eyvallah.
Ayaklarınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz abiciğim.
Eyvallah. Eyvallah. Kardeşim şimdi tam konum olarak mahalleyi dediler, köy dediler. Tam olarak çiftliğimizin bulunduğu yeri senden dinleyelim.
Abi burası Elmadağ Yeşildere. Lalabel Mahallesi diye geçiyor. Hemen çimento fabrikasının karşısı abi.
Tam şimdi şu görüntüyü çekeriz, tam buraya koyarız.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tam yani karşısı oluyor değil mi?
Karşısı oluyor. Aynen öyle abi.
Evet.
Yeşildere sapağı var. Elmadağ Samsun yolundan gelirken Yeşildere sapağına sapıyorsun. Hemen ilk çıkan köprüden Yıldırım Besi Çiftliği köprüyü geçince tabelalarını, pankartlarını görürsünüz zaten.
Evet.
Zaten numaramızı arayanlara da konumumuzu atarız.
Yıldırım Besi Çiftliği dedik.
Aynen öyle abi. Yıldırım Besi Çiftliği.
Kazan'da da Mesut abimiz var. Yıldırım Besi Çiftliği. Buradan da ona selam olsun. İnşallah müsait bir zamanda, uygun bir zamanda onun çiftliğinde ziyaret edeceğiz.
<laughs>
Kardeşim şimdi genel olarak sizde biz şimdi ahırı gezdik. Şimdi tam bu konuştuğumuz yerde görüntüler de dönecek.
Hı hı.
Genelde sizde şey var. Yani kabadanalar var.
Kurbanlık. Tabii kurbanlık büyükbaş.
Yani belli bir kesim şey kilonun üstünde diyelim.
Tabii. Aynen öyle abi.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Taban kilomuz ne burada? Yani
Abi taban kilomuz 280-300 civarı. Karkas olarak.
karkas olarak
270, 280 taban.
canlı söylüyorum o zaman şimdi. Taban canlı kilomuz nedir?
Abi canlımız 500 kilodan başlıyor.
Evet.
850 kiloya kadar canlı hayvanımız var abi.
Hayvanımız var.
Aynen öyle abi.
Maşallah. Görüntü içeride biraz karanlık olduğu için maşallah subhanallah. Kafadaki hayvanımızı dışarıya çıkarttık. Yani bir yanımızda hayvanımız görünsün güzel bir şekilde diye. Maşallah subhanallah. Genel olarak ağırlıklı zaten karadanalar var.
Tabii tabii çeşit çeşit yaptık abi.
Montofonlar var. Simental var.
Çeşit çeşit yaptık abi.
Genel olarak tercihimiz neresi oluyor mesela mallarda, toplama yerlerinde?
Abi bu sene biz mesela Ardahan doğu tarafından çalışıyoruz. Ardahan Göle'den Mondofon ırkımızınkini aldık. Mondofonlarımız var içeride zaten çekimini yaptınız. Bunları Ardahan'dan temin ettik abicim. Simentallerimiz var. Limuzinimiz var.
Evet.
Şarole kırmalarımız var. Bunları da İç Anadolu'muzdan, Yozgat'tan, Çankırı'dan özellikle, Çankırı'dan, Ankara'nın belli köylerinden temin ediyoruz abi.
Evet. Kaç aydır beside bu hayvanlar?
Abi şu zamana kadar 5 aydır da beside olan var. 3 aydır da beside olan var. Değişen 7 ayda da beside olanlar var. Değişiyor abi.
Anladım. Kardeşim şimdi burada en düşük 500 kilodan başlıyor dedik.
Aynen öyle abi.
850 kiloya kadar çıkıyor dedik.
Aynen öyle 850.
Şimdi taban fiyatımız ne burada mesela?
Abi taban fiyatımız 140 bin liradan başlıyor. Yani 200'e kadar malımız var abi. 200 bin liraya sattığımız hayvanımız da var içeride.
Evet. Maşallah. Hayvanı biraz sonra geçeceğiz, gösteririz. Şimdi bunlar da tam burada arkamızda kesimhane var. Tam kesimhane de göstereceğiz.
Aynen öyle abi.
Şimdi bunlar da hepsinde pazarlık dahil, kesim, parçalama 4-5 ücretsiz.
Tabii tabii. Tabii tabii içerisinde pazarlığı var. Kesim 5-6 parça müşterimizin isteğine göre arabasına sığacak veya burada kendini nasıl kolaylaştıracak şekilde paylaşacak şekilde hazırlıyoruz abi.
Evet. Şimdi şöyle de söyleyeyim mesela bura bayağı geniş. Bura komple bizim değil mi?
Tabii tabii. Bura bizim abi. Buraya zaten çadırlarımız geliyor.
Evet. Geçen seneden eğer öyle bir hazırlığınız,
Tabii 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 fotoğraflarımız var abi.
onlar varsa bana gönderin, tam bu konuştuğumuz yere koyarız.
Tabii tabii veririm. Aha, aynen öyle abi. Aynen öyle.
Tam net bir şekilde izleyenlerimiz anlamış olur.
Aynen öyle.
Şunu söyleyeyim yani şöyle görüntüyü biz net bir şekilde genişten alırız.
Tamam.
Tam buraya koyarız.
Hı hı.
Şimdi burada mesela tam çadırlarımız da gelecek dedik ama ya mesela şu ağacın gölgesinde olur veya şu ileride köşede olur.
Hı hı. Tabii tabii. Tabii.
Piknik tadında burada kurbanla kesenler parçalayabilir.
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Buralar zaten boşalacak. Burada hiçbir şey kalmayacak abi. Düzenlenecek, temizlenecek.
Evet.
Çadırlar kurulacak abi. Ağacın gölgesine zaten gelen ilk ağacın gölgesini kapıyor abi. Ağaçları hemen kapıyorlar.
Aynen. Zaten 3-4 tane ağaç var. Onların direkt hemen Arife gününden gelin de yerinizi ayırtın diyelim o zaman.
İlk ağaçları kapıyorlar zaten gelen. <laughs>
Yani şaka bir tarafa. Yani güzel, geniş, çok geniş olması çok güzel.
Aynen öyle.
Yani ferah olacak.
Abi geliyor insanlar burada semaverini de yakıyor.
Evet.
Bizim var burada çayımız, yemeğimiz, kavurmamız oluyor ilk güne. Abi tabii de adam ama abi ben diyor semaver içeceğim diyor.
İkramlarımız olacak.
Odununu, kömürünü koyuyor, semaverini yakıyor abi.
Evet.
Etini de pişiriyor, keyfi yapıyor burada ailesiyle.
Piknik tadında kurbanı geçiriyor.
Tabii tabii aynen öyle abi.
Arkadaşımız tam gösterdi. Burada mesela şey de yok. Otopark sorunu da yok.
Tabii tabii otopark sorunumuz da yok abi.
Buralara dizilebiliyor ve içeri de alıyoruz. Buradan içeri de girebilir. Araç sıkıntımız, otopark sorunumuz olmuyor abi.
Sorunumuz yok. İkramlarımız da var dedik.
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Şimdi şunu söyleyelim. Şimdi içeriye geçeceğiz. Tek tek söyleyeceğiz de. Satılan hayvanlarımız da var.
Tabii.
Toplamda şimdi kaç mevcut hayvanımız vardı?
Şu an toplamda 42 hayvanımız mevcut abi.
42 hayvanımız mevcut.
Aynen öyle abi.
Satılanlar var birkaç tane herhalde.
Tabii 6 tane satılmış hayvanımız var.
Yani 35-40 tane netimiz var yani.
Aynen öyle abi, aynen öyle.
İnşallah tam ben burada açıklama kısmına yani altlara da numaranı ekliyorum.
Aynen öyle abi.
İletişime geçerler.
Tabii tabii.
Bizim selamımıza gelenlere de ikramını, güzelliğini yaparsın Allah'ın izniyle.
Aynen öyle abi. İnşallah abi.
Kardeşim o zaman burada sohbetimizi bitirelim. Fazla da uzatmayalım. İçeriye geçelim. İçeride sohbetimize devam edelim.
Buyurun abiciğim.
Kardeşim şimdi en başta hemen dışarı çıkarttığımız hayvanımızın muhabbetini yapalım. Maşallah subhanallah. Hani sırtı, işte ön tarafı, arka tarafı ince kemikli. Çok güzel hayvan. Tam kurban ideal. Mesela bu kurbanda canlı ne gelir? İlk önce onu söyleyelim.
Abi kurbanda bu canlı 700 kilo rahat gelir.
Canlı 700 kilo gelir.
700 kilo kurbanda <clears throat> çok rahat gelir abi. Şu an zaten 640 kilo civarında, 630 kilo civarında çok rahat var abi.
Evet. Var. Maşallah subhanallah. Yani kurbanda 700 net dedik canlı.
Net abi, net.
Karkas kemikli et olarak ne verir mesela kurbanda?
Abi karkas ben aşağıdan söyleyeyim en az 370-380 kilo eti var abi.
370 kilo karkas kemikli et verir.
Aynen öyle, kemikli eti var abi.
Evet. Buna fiyat ne deriz?
İnce kemiklik.
Yok, ince kemikli hayvan yani şey yok.
Hı hı.
Ön tarafını falan yani ön kolunu falan doldurmuş. Sırtını falan ensesini falan doldurmuş. Hayvan güzel maşallah subhanallah.
Hı hı.
Buna fiyat ne deriz kardeşim?
Abi buna fiyat 180 bin lira düşünüyoruz abi.
180 bin lira diyoruz diyelim her zamanki gibi.
Diyoruz tabii, müşteri de biter abi.
Ha, müşteri de biter. Pazarlığın, peygamber pazarlığın sonu belli olmaz.
Hı hı.
Tamam o zaman yani içeriye geçelim, içeriye devam edelim. Ramazan kardeşim şimdi mallarımızın başına geldik. Maşallah subhanallah hayvanlarımız güzel. Hani dediğim gibi hani gezdiğim çiftlikler arasında en hani ip gibi dizilmiş hayvanların arasında yani çiftlikler arasındadır.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim. Allah razı olsun abi.
İşte karadanalar var, simenteller var. Ondan sonra işte mondofonlar var güzel.
Mondofonlarımız var. Hı hı.
Biraz önce söylemiştin ama şimdi tekrar söylüyorum. Hani dışarıda söylemiştin. Hani genelde doğudan tercih ediyoruz demiştin.
Abi şöyle, mondofonları Ardahan Göle'den, simental mallarımızda İç Anadolu bölgesinden topladığımız mallar. Çankırı, Yozgat'tan var bu sene. Ankara'dan da birkaç tane temin ettiğimiz hayvanlarımız var abi.
Evet.
Yani her müşterinin isteğine göre her çeşit var. Şimdi içeride 40-42 tane hayvanımız var.
Evet. Yani genelde kurbanda tercih edilen işte simental oluyor. İşte ağırlıklı karadanalar oluyor.
Hı hı. Tabii Ankara'da Karadana'yı.
Biz Ankaralıların sevdiği, en çok sevdiği karadanalar oluyor yani.
Tabii öyle abi.
Fazla uzatmayalım. Şuradan hayvanlarımızdan başlayalım. Kardeşim o zaman şu hayvanımızdan başlayalım. Maşallah bu mondofon simental melezi
Hı hı. Melezi evet, kırma bir danamız.
maşallah subhanallah şöyle 6 kişiye 7 kişiye rahat bir şekilde
La abi parasına göre bunu isteyen tek keser. Ama aynen öyle ama 7 kişiyi rahat kaldıracak bir hayvan abi.
namımız yürüsün diye tek keser dediğin gibi. Evet maşallah subhanallah. Şimdi aynı şekilde söylüyor mesela bunun bayramda karkas hedefimiz nedir? İşte şimdi canlı ne gelir mesela bayramda canlı ne gelir?
Abi şu an ben 550 diyeyim, bayrama da 600'ün üstünde rahat. Karkas hedefimiz de 300'ün üstü abi.
300 rahat verir dedik karkas.
Rahat verir abi. Rahat verir. Gel abi bak şöyle sırtını da çek, arkasını da çek.
Yok maşallah subhanallah hayvan güzel.
Ya biz en altını söyleyelim abi.
Üstü müşterimizin olsun.
Üstü müşterimizin artık.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah kardeşim.
Birinci gün hepimiz buradayız abi. Yüz yüzeyiz.
Malı biz keseceğiz diyorsun.
Aynen öyle. Malı biz keseceğiz abi.
Evet.
Hepimiz burada yüz yüzeyiz abi.
Evet. Buna fiyat ne dedik şimdi o zaman?
Abi buna fiyatımız 175 bin lira diyoruz. Pazarlık payımız var.
Pazarlık payımız var.
Tabii.
Kesip parçalamakta dahil.
Kesip 4 parça, 5 parça, 6 parça şeklinde.
Arabaya sığacak şekilde.
Tabii tabii tabii. Müşterimizin isteği şekilde 175 bin lira diyoruz.
Ne kadar demiştin kardeşim? 170, 173 pazarlık payımız var.
Bu tabii tabii. Müşteri de biter abi bu fiyatlar.
Ya peygamber pazarı nerede biteceği belli olmaz.
Tabii.
Maşallah bu danayı söylüyorum. Bu da güzel uzun danaymış.
Hı hı.
Bu mesela bayramda karkas ne verir? Mesela kemikli et yani bu karkas dediğimiz.
Abi bunda da hedefimiz 320, 330 karkas <clears throat> hedefimiz.
Evet güzel söylüyorsun kardeşim.
330 o civarlarda.
Evet aşağı yukarı gelir yani 300 rahat yani.
Yani ben rahat aşağısını söyleyeyim de abi, üstü müşterimizin.
Evet.
Mahcup olmayalım.
Yani ben şunu her zaman gittiğim yerde söylüyorum. Uzun mal tercih edin. Uzun mal tercih edin diye.
Tabii.
Yani salla mal.
Saldım al.
Çünkü şuradan bir karışı fazla geldiği zaman malın şöyle yani boydan bir karış düşünmeleri gerekiyor.
Şöyle parça. Aynen öyle abi. Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Güzel sallama. Buna fiyat ne diyeceğiz Allah izin verirse?
Burada da abi 175 civarı diyoruz.
Buna da 175 diyeceğiz. Yine de pazarlık payımız var.
Tabii müşterimize biter abi bunlar.
Kardeşim şunu yani en başta da söyledik ama şimdi de söyleyelim. Burada kesinlikle kapaksız hayvanımız yok değil mi? Değil mi?
Kapak problemimiz kesinlikle yok abi. Gelip bakıp görecek abi müşteri. Ben açacağım, göstereceğim. Rahat rahat gönül ferahlığıyla alıp gidecek ve biz de kefiliz abi.
Hiçbir sıkıntı yok. Aynı dediğimiz gibi mesela şu yana da ben şimdi görüntüyü koyuyorum.
Aynen öyle. Hı hı.
Aynı şekilde yani niyetlendiğiniz hayvana illa almak kesinlikle bir şey kaidesi yok. Niyetlendiğiniz hayvana arkadaşımıza söyleyin. Burada abilerimiz, arkadaşlarımız da var.
Aynen öyle abi.
Açın. Ortadaki alt iki dişinin olması gerekiyor hayvanda. Kurban olabilmesi için. Yani inşallah da sıkıntı olmaz. Biz de bir <coughs> vesile olmaya çalışıyoruz. Maşallah bu mondofonu söyleyelim kardeşim.
Abi bunda da dediğimiz gibi şu an 600'ün üstünde canlı.
Evet.
Kurbanda hedefimiz 650. Bunda da karkas hedefimiz abi 350. En az diyorum. Üstü gene müşterimizin.
En az 350 kilo karkas verir dedik.
Aynen öyle. Aynen öyle abi. 300 üstü abi.
Evet.
320, 350.
300 üstü. Buna fiyat ne deriz Allah izin verirse?
Abi bu da aynı. 175 bin lira diyoruz. Gene biteri müşterimizde.
Mesela ne kadar mesela 140'a 145'e kadar biter mi mesela?
Yok <laughs> abi öyle bir şey mümkün değil tabii.
Mesela.
Öyle bir şey. Kesin parasının altında olduktan sonra bir anlamı olmuyor abi kurban.
Doğru. Tabii haliyle o da razı.
Yani göz var, nizam var.
Tabii o zaman gelin bileğe kuvvetli abilerimizi bekliyoruz diyelim.
Tabii, tabii. Tabii.
Gelin pazarlığınızı güzelce yapın.
Ay, tabii canlı baskül de verebiliriz abi isteyen olursa. Yani canlı baskülden yana da sıkıntı yok.
Yani orada da ferahımıza.
Hani deriz.
Onlar mesela şimdi piyasa tam oturmadı herhalde de. Ne diyorlar mesela? Hani canlı baskül ne mesela burada?
Vallahi abi gözlemlediğim kadarıyla 280 diyen de var.
Tabii canım.
300 diyen de var.
Bazı hesaplara baktığın zaman 300'ü de geçiyor.
300'ü geçeni de gördüm. Şahit oldum ben. Ha bir şey diyemem.
Eyvallah geçiyor. Biz de şahit olduk.
Saygı duyarım. Herkesin kendi ticareti. Bir şey diyemem. Ama biz küçük malda müşterimize 250 düşünüyoruz canlı. Büyük malda da 240'a kadar vereceğiz canlı abi.
Bunda bizim bir ikramımız olacak mı?
Abi senin isminle selamına gelene gene gerekeni yaparız ama çok bir şey olmaz.
Olur olur.
Zaten araştırırlarsa, görürlerse yani küçük malda küçük mal oldu mu birazcık şey oluyor.
Olur olur olur. Allah izniyle. Eyvallah.
250 TL diyorum canlı. Eğer büyük 650-700 kilonun üstünde hayvanlarda da canlı.
Ben böyle araya giriyorum ama bazı izleyicilerimiz kızıyor, bazı izleyicilerimiz kızmıyor sağ olsunlar. O zaman şöyle diyorum. Büyük malda ne kadar demiştin sen?
Abi büyük malda 240 diyoruz.
235 diyorum ben o zaman.
Canı sağ olsun abi, seni kırmam.
Heh. Küçük malda 250 dedin.
Aynen öyle.
O da 245 diyor.
Ona da 245 deriz abi. Aynen canlı baskül 235.
Evet. Bizim selamımıza gelenlere de 5 lira ekstra indirimli.
Aynen öyle. 4 parça kesim hizmeti içinde her şeyle dahil 5 parça 6 parça arabaya sığacak şekilde yapacağız.
Evet.
Kesim de bize ait. Öyle test.
Parçalama da bize ait.
Aynen öyle abi.
Eyvallah. Şimdi en sonunda kesimhanemize geçeriz.
Aynen öyle.
Kesimhanemizi de gösteririz. Yani açık, güzel, ferah.
Tamamdır abi.
Kardeş maşallah subhanallah. Benim her zaman söylediğim, her zaman sevdiğim, her zaman beğendiğim. Yani Allah kabul etsin bu zamana kadar da hep kestiğim karamal.
Karamal.
Maşallah akbaş. Bizim geçen sene kestiğimiz mala da benziyor.
Bizim
Uzun mal, sallı mal. Buna ne deriz?
Ankara'nın insanı. Abi bizim bununla kurbanda canlı kilo hedefimiz 750-800 arası. Ben 750 diyeyim yine.
Evet.
Karkas hedefimiz de Allah nasip ederse en az 400 diyorum abi. 400 kilo verir abi.
400 verir mi?
Şimdi diğer mallarla bunu kıyaslama karamal abi.
Tabii canım, beklemediğin kilo verir yani. Hani olmadan dökülür yani et.
Aynen öyle abi. Bu mal sıkı mal abi. Aynen öyle. Ben abi buna da 200 diyoruz abi.
Buna fiyat ne deriz?
Gene müşterimizle bitecek.
200. Yine aynı şekilde pazarlık payımız var.
Tabii tabii pazarlık payı var abi. Gene müşterimizle bitecek abi.
Evet. Kesim, parçalama da dahil.
Hı hı. Eğer kiloda yanılırım diyorsa canlı veriyoruz abi.
Her şey şeffaf mı?
Fiyatını söyledik abi.
Evet. Biz de
Varsa daha uygunu buyursun abi. Sıkıntı yok.
bunu mesela 235'ten mi veririz, 240'tan mı veririz mesela bunu?
Müşterimiz ne diyorsa. Bunu 235'ten veririz abi.
235'ten mi?
Aynen öyle abi.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim.
235'ten veririz. Ama son abi.
Eyvallah.
Son daha.
Gene ufak tefek olur, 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 olur.
Yok yok abi artık son.
Peygamber pazarlığı.
Ya müşteri de biter abi.
Bu muydu psikopat olan?
Bir delimiz bu abi. Arıza bu abi.
Delimiz bu. Buna fazla yaklaşmayalım o zaman.
Arıza bu abi.
He. Bu arızayı da siz keseceksiniz yine. Allah izin verirse.
Abi nasip olursa aynen öyle.
Allah kolaylık versin diyelim.
Allah razı olsun abi.
Bunda, bu deli de psikopatta hedefimiz nedir? Allah izin verirse.
Abi bunda da gördüğün gibi Mustafa abi.
Ay maşallah. Yaklaşmaya gelmiyor.
Yok abi.
He.
Bunda da hedefimiz abi 400 üstü karkasta. Allah nasip ederse.
Maşallah.
Bunu biz 1,5 ay önce her sene alan müşterimiz birinci sıradır.
Ha, satıldı mı bu?
Tabii bu satıldı abi.
Ha, bu satıldı. Maşallah, Allah kabul etsin. Alan abimiz de burada selam olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah maşallah diyelim. Bunda kaça bitti yani? Allah kabul etsin.
Abi şöyle söyleyeyim. Şimdi hiç kimse yanlış anlamasın. Bu dana 1,5-2 ay önce satıldı.
Evet.
O zamanki parayla 150 bin liraya gitti.
Oo.
Ama bugünün parası 200 bin lira abi bu dana.
Doğru.
Yani piyasa görüyorsunuz ortam. Yarın da fiyatların ne olacağını bilmiyoruz abi.
Ya kardeşim ben her gittiğim yerde de söylüyorum.
Hani
Her şey yaptığım zaman. Ya bizim milletimizde şöyle bir şey var. Hani yani ben de tüketiciyim. Ben alıcıyım. Baktım yani biraz önce de baktım alıcı gözle. Biz 3 kişiyiz. Bize uygun bir kurbanlık bulamadım.
hı.
Şunu söyleyeyim. Hani sadece kurban fiyatı arttı gibisinden bakmasınlar.
Tabii tabii öyle abi.
Ya örnek veriyorum, senin 100 bin liraya aldığın araba ne kadar oldu?
300 bin.
400 bin oldu, 500 bin oldu.
400 bin oldu. Aynen 2,5-3 katı oldu abi.
Ha, 1 milyon liraya aldığın bir ev ne kadar oldu?
3 milyon oldu.
3 milyon oldu. Çeyrek altın 4,5 bin liraya oldu ya. 4500 lira oldu.
Aynen öyle maalesef abi.
Yani sadece kurbana şey yapmasınlar.
Tabii.
Hani Allah rızası için kesilen bir şey.
Tabii.
Hani bir şey de demek istemiyorum.
Abi maaşlar da ona göre arttı abi.
Şimdi gidip sonra beni linç ediyorlar.
Geçen seneki asgari ücretle kıyasladığımızda hisseleri memur maaşıyla kıyasladığımı aynı ya, asgari ücretin %30, %40 üstünde. Geçen senekiyle aynı aslında abi.
Ya işte dediğim gibi fazla uzatmak istemiyorum. Sonra beni linç ediyorlar.
Hı.
Bir şey demeyeceğim.
Yo abi gerçekler bellidir abi. Doğrudur yani bir şey.
Yani bunu dediğim zaman hani sen işin içindesin şey yapıyorlar.
He.
Kesen de Allah kabul etsin.
Kesin fiyatları belli abi. Kesin fiyatları. Tabii tabii tabii.
Kesemeyen de bütçesi olmayan da Allah yardım etsin diyelim.
Abi biz elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Dikkat et kardeşim. Hadi maşallah, maşallah bu simentalimizi söyleyelim ya. Bu da kolik, boynuzsuz.
Aynen öyle abicim. Bu da satıldı abim.
Bu da uzun. Bu da satıldı.
Geçen tabii ikinci danamız da bu abi.
Allah kabul etsin.
Uzun sallı mallı Fatih abimiz aldı buradan. Fatih abiye selam olsun.
Buradan selam olsun Fatih abiye.
Selam olsun.
Maşallah yorumlarını da bekleyelim.
İnşallah abim.
Bu ne zaman satıldı?
Abi bunun da bir 10 günü oldu.
10 gün oldu.
10 günü oldu.
Allah kabul etsin. Bu kaça bitti?
Abi Allah kabul ederse bu da 185 liraya bitti abicim.
185 bin liraya bitti.
Aynen öyle abicim.
Allah kabul etsin. Alan abi de ağız tadıyla yemek nasip olur inşallah.
Amin inşallah.
Eyvallah. Şöyle devam edelim sıradan. Hadi bunlar daha bir küçük.
Aynen abi bunlar daha küçük.
Hani 4 kişiye, 5 kişiye, yani 7 kişiye de kaldırır da.
Kaldırır abi kaldırır.
4-5 kişiye ideal yani, güzel hisset.
Aynen öyle. 35 kilo 40 kilo rahat verir yani.
Aynen.
7 kişi de. Ya abi parasına göre, durumu olana göre.
Doğru. Şu zaten kesine kesin boynuzu patlatmış. Zaten kapağını atmış yani, ona hiç bakmaya da gerek yok.
Aynen öyle. Bunun da abi belli zaten. Baksana abi oradan.
Aynen uçlarından bu da patlatmış.
Hı hı.
Şunu ben beğendim.
Nasıl olur?
Şuna kadar mesela şu kaç kilo karkas verir bayramda?
Abi bu da yani bu da uzun sallı mal, ayaklı mal, yanılmasın insanlar.
Ya da uzun. Aynen.
Yani bu da 250'nin üstü diyeyim abi ben.
250'nin üstü aynen.
Rahat abi.
Verir verir. Şöyle arkadaşımız arkasından da çeksin göstersin.
Rahat abi. Hı hı. Rahat abi.
Buna fiyat ne diyoruz kardeşim?
Vallahi abi buna fiyat 155 bin lira diyorum abi.
155 bin lira diyoruz.
Tabii diyoruz. Biteri müşteri de abi.
Ya kardeşim şimdi bak yani
O günün nasibi, o günün şartı 130'a da biter, 152'ye de biter abi.
ya 130'a da onu diyecektim. Şimdi peygamber pazarının sonu belli olmaz. Ama şimdi 155 dedin. Yani güzel bir pazarlıkla 140'a kadar alınabilirse yani ben düşüncem olarak yani dışarıdan bir insan olarak düşünce olarak Bana hesaplı geliyor şu piyasaya göre yani 140 bin liraya.
Hı hı. Tabii. Abi ben bak onun emsali var. Şunu verdik. Emsali. Hatta bir tık üstü onun. 150 bin liraya ben bunu verdim abi.
Evet.
Yani ince kemikli.
Güzel malmış, ince kemikli.
Şimdi boya, fiziğe aldanmasınlar. Bazısı ince kemikli, bazısı kalın kemikli.
Bazısı da hoştan gibi ineklerde.
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Yani ona göre fiyatı değişiyor işte abi.
Doğru, doğru. Kardeşim maşallah subhanallah şunu söyleyelim ama arkadan nasıl görüntümüz güzel olur mu? Şuraya geçsek.
Abi en güzeli de bu.
En güzeli de bu maşallah subhanallah. Yani kara tren mi diyeyim, ne diyeyim buna?
Vallahi kara olanımız bizim ya maşallah.
Evet.
Valla buna herkes talip oldu abi. Nasibimizde buranın, Elmadağ'ın köylü bir abimiz var buranın.
Kim talip olur belki de nasip olur birine de. Biz de belki de aracı oluruz.
Bu satıldı Mustafa abi.
Kardeşim, ha, satıldı mı bu?
Bu satıldı abi.
Aa,
Bu satıldı. Abi aldığın gün kazandığın gün.
tam aldığın gün kazan gün. Çok güzel doğru söyledin. Tam hayvan görüntüde belli olmuyor. Bu hayvanımızı inşallah dışarıya çıkartırız.
Çıkartırız abi inşallah.
Görüntüde net olarak koyarız.
İnşallah abi.
Kardeşim buradakiler zaten aşağı yukarı aynı kademe.
Abi bak şimdi ben size lafını kestim abi.
Estağfurullah.
Şimdi müşterimiz anlasın diye bunlar bir kalem abi. Hepsi 3 lira 5 lira aşağı yukarı aynı. Bunların hepsi 250 kilonun üstü abi. 270, 280.
Evet arkadaşım şöyle net bir şekilde göstersin.
Aynen tek bir kalem abi.
Yok maşallah subhanallah hayvanlar güzel yani.
Şu malımız satıldı, zavotumuz abi. Bir çek abi görsün.
Buna zavut diyorlar.
Evet abi.
Talhır diyorlar. Maşallah subhanallah diyelim.
İnce kemik abi.
Evet. Kardeşim kaça bitti?
Bu abi Allah kabul etsin 140 bin liraya bitti abi.
140 bin liraya bitti. Maşallah subhanallah.
Aynen abi.
Allah'ın abimize buradan selam olsun.
Amin abiciğim.
Allah kabul etsin.
Amin abi. İşte dediğim gibi abi o montofonlar tek kalem 150-155 bin civarı.
Bunlar da o zaman öyle. Kardeşim bu tarafa göster.
Bunlar bir tık pahalı abi. Bunlar öyle değil abi.
Bunlar bir tık pahalı mı?
Tabii tabii bir tık da bak.
Doğru. Kademe kademe yükseliyor.
Kademe kademe aynen abi.
Özür dilerim. Evet. Bunlara ne diyeceğiz mesela? Şuna ne diyeceğiz mesela?
Abi bu
Karkas ne verir? Fiyatı nedir mesela?
da karkas abi 360-370 civarında verir.
350 verir yani rahat.
Taş abi 350'si kesin. Biz abi 350 diyelim.
Aynen. Eyvallah. Sağ olasın kardeşim.
Aynen abi 350 diyelim.
Buna fiyat ne diyeceğiz?
Abi buna da fiyat 170 bin lira diyoruz. Müşterimiz de biter abi.
170 bin lira diyoruz. Biter.
Aynen öyle abi. Canlı baskül de aynı şekilde geçerli abi.
Güzel. Aynen. Bunları 235'e veriyoruz canlı baskül.
Hani biz de biz yanıldık diyelim abi. Biz yanlış gördük diyelim ama baskül, terazi, tartı yanılmaz abi.
Şaşmaz.
En kötü %50 randıman verdiğini düşün. Biz geçen sene de kestik abi. 57-58'in altında malımız gelmedi.
Maşallah subhanallah kardeşim.
Hadi biz %50 diyelim abi.
Kardeşim maşallah subhanallah. Bak bu da çok güzelmiş. Gene her zaman söylediğimiz, sevdiğimiz, beğendiğimiz karadana.
Hı hı.
Boynuzları zaten patlatmış. Bunun kapağını aç demeye gerek yok.
Hı hı.
Kapaklı mal belli. Bakalım amca aç hadi o zaman.
Bir yanılıyoruz mu şimdi?
Yok.
Ama Allah'ın izniyle yanılmayız da.
Bunlar boynuzdan belli.
Boynuzdan belli zaten.
Tabii tabii.
Ağzı da geniş, ağzı da geniş. Ağzından da belli de.
Boynuzdan belli abi.
He. Tamam, çok güzel maşallah, subhanallah. Alan abimiz Allah kabul etsin. Tamam, tamam amca tamam. Yani dedik zaten hani de.
Aynen abi. Biz zaten tek tek abi kontrollerini yaptık.
Şimdi belki bunu senaryo gibi düşünürler ama gerçekten spontane oldu.
Nasıl oğlum? Hı hı.
Kardeşim bunda hedefimiz nedir? Allah izin verirse bayramda karkas.
Abi bu karkas hedefimiz Allah nasip ederse çok iyi abi.
Şu sırtı falan çok güzelmiş. Maşallah, subhanallah, maşallah, subhanallah.
Bundan abi bizim beklentimiz Allah nasip ederse 450 kilo civarında abi.
Evet.
420-450 arası diyelim abi.
Evet.
Yanılmayalım abicim.
Evet.
Karkas hedefimiz.
Allah nasip ederse bu satılmadı değil mi?
Bu duruyor abicim.
Heh. Allah nasip ederse bunun fiyatımız nedir? Kaça kadar verebiliriz yani biz?
Buna abi ya 200 bin lira diyoruz.
Kaça da kurtarır?
Gene müşterimizde biter abi.
Evet.
Müşterimizde biter. Bu karamal sıkı maldır abi.
Aynen. Beklenmedik kilo verir ya. Ben her zaman onu söylüyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Biz Allah kabul etsin. Yani Mevlam nasip etti. Bu zamana kadar kesmek nasip oldu. Hep karamal kestik. Hiçbir pişmanlığımız yaşamadık.
Aynen öyle. Yani insanlar boyuna aldanmasın abi bu malın.
Heh.
Karamalın boyuna aldanmasın.
Bir de abi mesela şimdi siyah.
Kısa bacaklığına aldanmasın.
Mesela kilolular siyah giyer. Kiloyu tam göstermeyeyim diye.
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Ben de onu tercih ediyorum. Mesela göbek görünmesin diye <laughs> siyah giyiyorum mesela bazen.
Aynen öyle. <laughs>
Kardeşim maşallah subhanallah hayvanlar güzel. Yani kaliteli mal bakmışsınız.
Allah razı olsun abi.
Helal olsun. Yani Allah tüyü kadar bereketini versin inşallah mallarımızın.
Amin inşallah. Alanların hayrını kabul etsin inşallah.
Şimdi net bir şekilde görüntümüzü de alırız. Bu muhabbet ettiğimiz, sohbet ettiğimiz yerlere de ekleriz. Yani tam bu alta da konuşmanın altına da numaranı eklerim ben senin. İletişim bilgilerinizi, bu çiftliğimizin tam konum yerini söyleriz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani benden dediğim gibi benden gelenlere de ikramını, güzelliğini bekliyorum yani Allah'ın izniyle.
Tabii tabii abi, gerekeni yapacağız inşallah. Gerekeni yapacağız inşallah abi.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Kardeşim o zaman dışarıya çıkalım. Kesimhanemizde gösterelim.
Olur abi. Tabii.
Ne işlemleri yaptığımızı, kaç kişilik ekiple çalıştığımızı konuşalım.
Tabii.
Oradan da bitirelim. Kardeşim şimdi kesimhanemize geldik.
Evet abi.
Şimdi hayvan zaten buradan çıkacak.
Aynen öyle abi.
Buradan kesilecek.
Burada geliyor abi.
Muhabbetimize başlamadan önce de buradan Bıçak Tutkunları ve Mezbacılar grubundan Mustafa abimize, Samet kardeşimize de selam olsun.
Mustafa Şahin abim.
Mustafa, he, buradan selam olsun.
Bıçağın piridir. Mustafa Şahin. Buradan selam olsun. Dün de beraberdik.
Buradan selam olsun. He.
Siz de oradaymışsınız herhalde.
Dün telefonda konuştuk da yakın zamanda görüşeceğiz inşallah.
Gündüz biz beraber. Telefonda mı? Ha, dün de oradaymış.
Buradan selam olsun abilerimize, emekçilerimize.
Yani bu arada bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii buyur.
Ben genelde cumartesi pazar buradayım. Normalde kendi işimiz, biz tesbih işi yapıyoruz abi.
Evet.
Buradan da müşterilerimize, Yegane Tesbih ailesine selam olsun. Instagram'dan da takip edebilir müşterimiz. Orijinal güzel tesbihlerimiz var. Yegane Tesbih reklamı da araya koyuverdim Mustafa abi.
Yegane tespit orada sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Bura yani ben her zaman söylüyorum ya bu sayfada sizin sayfanız.
Instagram'dan.
Tam aynı şekilde ben şuraya da o zaman sizin Instagram sayfanızı ekliyorum.
Eyvallah abi. Aynen öyle abi. Yegane Tesbih.
Bundan önceki Egehan bir tane tespih söz verdi. Yani bir tane verdi, bir tane kameramanımıza söz verdi. Sizden de iki tespih sözü alıyorum o zaman.
Tabii ki <laughs> abi ayıp ediyorum.
Eyvallah.
İstiyorsan buradan çekiliş de yapabiliriz. Sizin sayfanızı aynı ayıp ediyorsun abi.
Cidden ona sıkıntı yok ama dediğimiz gibi hani sayfamız, arkadaşın sayfasını ben buraya ekliyorum.
Aynen öyle.
İzleyenlerimiz de takip edebilir. Biz devam edelim. Şimdi kesim yerindeyiz şimdi. Şimdi başlayalım. Buradan hayvanımız çıktı. Burada kesilecek.
Evet abi.
Allah izin verirse kazasız belasız diyelim.
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Abi buraya geliyor. Burada bağlanıyor.
Evet.
Hemen şuraya zaten biz kapatıyoruz. Müşterilerimiz arka tarafta oluyor. Kesimhaneyle hiçbir alakası olmuyor.
Aynen.
Ama oradan çok rahatlıkla hayvanlarını izleyebiliyor. Vekaletlerini verebiliyor.
Evet.
Kesiminde de ben en başında ben oluyorum zaten abi. Burada aynen abi nasip olursa kelle ben de zaten.
Kelleci sen misin?
Burada kaldırıyoruz abi cihaz kas sistemimizi. Burada kellesi kesiliyor.
Evet.
Hemen burada ayakları açılıyor hayvanımızın.
Hemen kademe kademe ilerliyor zaten.
Aynen öyle. Derisi yüzülüyor. Burada sonra kademe kademe devam ediyor abi. İç çıkartılıyor. Arkasından da buralar boşalıyor. Böyle göründüğünüz gibi olmuyor.
Tabii haliyle yok.
Tabii tabii.
Şimdi bayrama şimdi 3 ay var nereden baksan.
Bu yem 3 ay var aynen abi.
Tedbir alınacaktır yani.
Tabii tabii buralar tertemiz boşalıyor. Bu makineler falan gidiyor. En son buraya geldikten sonra burada da parçalanma işlemi tamamlanıyor. Kendi müşterilerimiz de burada bekliyor abi hazırda.
Evet. Bura çıkış noktası.
Buraya da gene giriş. Aynen abi buraya giriş oluyor. Buralar pırıl pırıl temiz oluyor.
Evet.
Ha isteyene şöyle de yardımcı oluyoruz. Otopark sıkıntımız olmadığı için arabalarını buraya geri geri yanaştırıyorlar abi. Onlara güzel bir yol açıyoruz.
Evet, çok güzel. Evet.
Adam geliyor, alıp gitmek isteyen oluyor. Bazen adam alıyor bahçesine, köyüne götürmek istiyor.
Evet.
Buradan şekilde bu şekilde buradan kurbanlığı alıyor.
Yok yok amca hiç rahatsız olma, rahatsız olma. Sıkıntı yok. Şimdilik dursun, sıkıntı yok yani anladık. Yani buraya kadar araba geldiği zaman şuradan zaten Calaska'dan buradan iner
Aynen öyle buradan iniyor abi. Zaten çalışan ustalarımız müşteri burada nasıl istediğini söylüyor. 6 parça, 7 parça şeklinde ayrılıyorlar. İsteyen arabasında yanaştırıyor. Buradan yüklenip teslim ediyoruz.
gönderiyorum.
Aynen öyle abi.
İnşallah biz de vesile oluruz yani. Allah da satan da bizim için bir Allah razı olsun derse bizim için kafi. Biz her zaman onu söylüyoruz. Yani biz buraya aracı olmaya geldik. Aynı şekilde tam bu alta da senin numaralarını ekliyorum.
Allah razı olsun. Aynen öyle abi.
Arayan soran olursa işte içeride de söyledik. Bizim adımıza gelenlere canlı baskül bu fiyat.
Tabii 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 abi tabii. Tabii biz hani gözden yanılabiliyor olabiliriz.
Sözümüzün arkasındayız Allah'ın izniyle.
İnanmıyor da olabilir. Saygı duyarım. Hani görüyoruz piyasada.
Hı hı.
Abi biz yanılıyorsak terazi yanılmaz abi.
Eyvallah.
Kantar yanılmaz.
Eyvallah.
Kantar çıkartırız abi. Ne geliyorsa fiyatı belli abi.
Evet, yani şimdi şöyle söyleyeyim. Ankara'da belli bir soru işaretleri vardı. Canlı baskül ne kadar olacak falan diye. Canlı baskül fiyatını da söylemiş olduk.
Aynen öyle abi.
Gelip burada isteyen malını seçip alabilir yani.
Aynen öyle abiciğim.
Eyvallah. Var mı son söylemek istediğim şey kardeşim?
Abi herkesi bekliyorum, davet ediyorum. Bizim bir şeyimiz var. Erken alan kazanır abi. Beklemesinler abi.
Evet.
Aldığın gün kazandığın gündür. Yani gelip seçebilirler. Biz hizmet vermek için buradayız. Her zaman hizmete hazırız abi.
Elimizden geleni yaparız.
Aynen öyle abi.
Eyvallah, eyvallah kardeşim. Bitiriyorum o zaman.
Tamamdır abi.
Eyvallah. Hoş sohbetimizi, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.